Selamlar sevgili dostlar. Bugün savaş kartını ve savaş kartından verilen jetonlarla aldığımız tankları inceleyeceğiz. Hızlıca bir hemen savaş kartının içeriğiyle ilgili bilgi vereyim. Hemen tanklara geçeceğiz. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hatalar, kusurlar affola. Bazen bazı şeyleri hatırlayamayabiliyorum. Onun için özür diliyorum şimdiden. Arkadaşlar, savaş kartını hızlı doldurmanın birinci kuralı, özellikle düşük tier tanklarla oynayıp görüyorsunuz şurada 0'dan 100'e puan topluyorsunuz. İşte galibiyetlerde 7, ilk 3'e girerseniz 5, yenilgilerde 3 falan gibi puanlamaları var bunların. Bu puan sınırını 0'dan 100'e doldurduğunuzda size ekstradan bir 15 puan daha veriyor. Tabii ki seviye yükseldikçe 15 yerine 25 verdiği oluyor, 20 verdiği oluyor falan filan yani. Fakat hızlı gitmek istiyorsanız düşük tierlerle oynayıp puan sınırlarını doldurup hızlı hızlı puanları alıp savaş kartında ilerleyebilirsiniz. Hemen bir savaş kartına bakalım arkadaşlar. Savaş kartının içeriğine. Savaş kartında premium günler, işte iki boyutlu stiller, birçok yedek, işte paradır, mürettebattır, deneyimdir. Serbest deneyim olsun, kredi olsun, deneysel donanım, kayra donanım olsun, birçok güzel hediye var, ödül var. Alt tarafını da altın karşılığını açtığınızda, sanıyorum 2500 altındı. Altın karşılığı açtığınızda ödüllerin seviyesi artıyor. Mesela bir gün premium yerine 3 gün premium veriyor. İşte 500 serbest deneyim yerine 1000 serbest deneyim, 2000 serbest deneyim veriyor. Bunun gibi ödülleri var. Ama bugün asıl konumuz jeton tankları. Jeton tanklarında neler var? Hangileri alınabilir? Ona bir bakacağız arkadaşlar. Birçok 13-14 tane jeton tankı oldu artık. Eski tankları biliyorsunuz. Şarfutur, Obje 777, Faz 1, K91 PT ilk gelen grup. Bunların içinde zırh arıyorsanız, kısa kısa geçeceğim. Zırh arıyorsanız Obje 777 arkadaşlar. Taret oynamayı seviyorsanız Faz 1, bir avcı tanka hızlı yükleyen bir pırpır bir avcıya ihtiyacınız varsa K91 PT olabilir. Şarjörlü bir tanka ihtiyacınız varsa hızlı gene pırpır spot da yapabilen bir tank arıyorsanız da Şarfutur'u alabilirsiniz. Onun haricinde bir sonraki grupta Kunze geldi. Kunze Leopard'ın 9 seviyesi gibi düşünülebilir arkadaşlar. Özellikle kuşatma modu var. Kipe, yani nişan modu var. Kipe girdiğinizde çok isabetli bir topu var. Spot yapabiliyor. Gizlenmesi iyi. Güzel bir orta tank. Onun haricinde daha sonraki grupta işte Kobra falan geldi. Burada benim birinci tavsiyem Kobra arkadaşlar. Bu tank koleksiyonluk bir tank bana göre.
Gold patlayıcı mermisi. Şöyle bir bakalım neleri var. Gold patlayıcı mermisi 210 deliyor. 490 alfalı arkadaşlar. 4 tane mermi alıyor şarjörüne. Şarjörlü bir tank bu. Yani 560-570 vurduğu oluyor tek merminin deldiği anda. Atıyorum bir 2000 canlı, 1900 canlı, 1850 canlı bir tankı FV olur, Leopard olur, STB olur. Tek şarjörde çekebiliyorsunuz güzel maç denk geldiği zaman. Herkese tavsiyem benim Kobra kesinlikle garajınızda olsun arkadaşlar. Onun haricinde çok çok övebileceğim bir tank yok benim burada. Mesela KPZ 0, KPZ 3 Project var. Yani bu tank STRV'nin 9 seviyesi gibi bir tank. Çok çok böyle ekstra özelliği olan bir tank değil. Ben buna 28 jeton harcamam. Yani 28 jeton harcayacaksam alacağım tank Kobra olmalı benim. Yeni tanklardan yine Obje 265T var. Ona da şöyle bir bakalım. Bu da şarjörlü bir tank arkadaşlar. 10.45, 13.04 ve 16.3 saniyede 3 mermi yüklüyor. 242 deliyor normal mermisi. Çok fazla detaylı incelemek istemiyorum. Video çok uzayacak onun için. Fakat oyunlarda çok bir iş yaptığını görmedim. Ben yine de karar sizin. Almak isterseniz keyif sizin arkadaşlar, alabilirsiniz. TS60'tan çok umutluyduk. Yani güzel bir tank geliyor falan diye düşündük. Çünkü 7.28'de 400 vuran bir avcı tank bu. Ağır gibi de oynanabilen, tareti hafif zırhlı. Fakat oyunlarda çok bir etkinliğini görmedik. Yüksek hasarlı maçlarını görmedik. O yüzden çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Fakat keyifler sizin. Bir de bu jeton tanklarının en güzel özelliği bu tamir çantasının sonsuz olması. Büyük tamir çantası. Maç içinde 20 tane falan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar. İstediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Tamir çantanız hiç bitmiyor. Yani tekrar soğuduğu zaman tekrar kullanabiliyorsunuz. Size bir kredi zararı olmuyor. TS60'da kabalama böyle bir tank. Yine tavsiye etmediğim bir tank arkadaşlar. Lorraine 50T normal mermisi şöyle bir bakalım. 264 dönen bir tank. Tipik Fransız AMX M451'in çakması diyebilirim. AMX M451 9 seviye bence bundan daha iyi bir tank. Keyif sizin, almak isterseniz siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani çok çok böyle iş yapar bir tank değil. BZ58 bu tank biraz ilginç arkadaşlar. Zırhlı fakat bir kapolası var. Kapolayı saymazsanız zırhlı. 520 rolleyen bir ağır kalibreli bir topu var. 250 deliyor normal mermisi. Biraz dağılımlı bir tank. Tipik Ruslar ve Çin tankları gibi.
Fakat yani böyle güçlü kaslı bir ağır arıyorsanız eğer alınabilir. Kaç jeton olduğuna bir bakalım. 20 jeton diye hatırlıyorum ama yanlış da hatırlıyor olabilirim. Evet, 20 jeton. 20 jeton değer diyorsanız alınabilir arkadaşlar. Keyifsizim, bilemem. TT130M, bu tankı da öyle bir iş yaparken görmedim. Bu da 490 alfalı, 244 deliyor normal mermisi. Sürekli gol atmak zorunda kalacağınız muhtemelen. Çok büyük iki kapolası var. Kafa çevirdiği zaman şuralardan falan yiyor arkadaşlar. Ön zırhı çok böyle matah değil. Bunu da tavsiye etmiyorum ama keyif sizin dediğim gibi. Bir de buradaki benim verdiğim bilgiler böyle kesin doğruluğu kanıtlanmış, böyle herkesin kabul ettiği şeyler değil arkadaşlar. Ben kendi yorumumu katıyorum. Özellikle şu tankı alın bu tankı almayın derken bu benim yorumum. Beğenen vardır, oynamaktan keyif alan vardır. Bunlara saygım var. Çünkü bazen böyle işte şu tankı alın bu tankı almayın, şu tank iyidir bu tank kötüdür dediğimizde ya yanlış söylüyorsun falan diyenler oluyor. Böyle düşünmeyin kesinlikle. Ben kendi yorumumu yapıyorum. Bu Erak Proto'da bu sene yeni geldi. Bir light tank. Normal mermisi 222 deliyor. 320 alfalı bir tank arkadaşlar. Bunun da bir numarasını şahsen görmedik. Ama dediğim gibi keyif sizin, beğenirseniz alın. Yani öyle çok spota yatkın bir light değil. Atıyorum yani bu tankla 2000-2500 hasar vererek oynayabilirsiniz. Bir de bu jeton tanklarının para getirisi yok arkadaşlar. Sadece mürettebat eğitebiliyorsunuz. Onu da unutmadan söylemiş olayım. Yani bir de diğer şeylere bakalım. Tankların hepsini inceledik galiba. Şöyle kabalama. Sıralayacak olursak arkadaşlar bana göre bu grubun içinde Kobra birinci sırada. İkinci bir tank alacaksanız da Kunze Panzer olabilir. Leopard gibi böyle sniper tankları seviyorsanız. Üçüncü sırada da BZ58 olabilir bence. Fakat bunlar benim yorumum. Başkası ne düşünür bilemem. Tekrardan söylemiş olayım. Bir de 3 jeton karşılığında arkadaşlar Kayra donanımlar alabiliyorsunuz. Yani buradan işte Kayra Turbo, Kayra Optik, Kayra Havalandırma, Kayra Nişan Alma, Kayra Sertleştirme, Kayra Egzoz. Tabi bunları 3 milyon kredi karşılığında yükseltebiliyorsunuz. Bunlar da işinize yarar. Çünkü normal standart donanımdan daha fazla bonus veren donanımlar bunlar, biliyorsunuz arkadaşlar. Ekstradan ben genelde jetonlardan gelen, yani savaş kartından gelen jetonları Tahvil olarak kullanıyorum. Tahvil çevirmeye kullanıyorum. Bir jeton 100 tahvil ediyor arkadaşlar. Toplamda bir sezonda 9 ile işte 12, 15 o civar jeton toplayabiliyorsunuz. Ben bunu tahvile çeviriyorum. Böyle kullanıyorum. Çünkü Kunze olsun, Şarfutur olsun, Kobra olsun benim garajımda var. Kurtarmada işte Faz 1'dir, Obje 777'dir, onlar da kurtarmada duruyor. Onun için ben tahvile çeviriyorum. Karar sizin. Dediğim gibi arkadaşlar, jeton tanklarını böylece kapatmış olalım. Bir daha bununla ilgili video yapmayı düşünmüyorum. Çok çok acil ihtiyaç olmazsa, yeni tanklar gelirse yine video yaparız. Ama birinci sırada Kobra, ikinci sırada Kunze, üçüncü sırada BZ58 diyorum ben. Diğer tankları beğeniyorsunuzdur, oynamaktan keyif alıyorsunuzdur. Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunlar benim kişisel görüşlerim. Böyle bir kısa inceleme video olmuş olsun savaş kartı ve tanklarla ilgili. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.